Duramıyorum. <laughs> Çok güzel. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun? Giyiniyorsun.
Evet.
Yağmurluklar giyilmiş. Harika.
Üstüme de giyeceğim şimdi.
Hava nasıl? Aç bakayım şöyle bir.
Hava muazzam. Çok güzel.
Hava güzel değil mi?
Hayır be.
Şunu tut da ben de giyeceğim.
Tamam.
Yağmurluğumu giyeyim. Aslında yağmur görünmüyor ama yine de toz, pis, çamur. Gerek yok. Biz giyelim yağmurluğumuzu, ne olur ne olmaz. Garanti olsun. Ha. Hüseyin Ağa gibi oldum valla. Bu işin en sıkıntılı tarafı, şimdi terleyeceğiz. Bir an önce giyinip hemen kendimizi yola atmamız lazım.
Evet.
Çünkü bunun üstüne bir de yağmurluk giyeceğiz. Sonra böyle kötü olacak. Gidiyoruz. Tura gidiyoruz. Bye. Evet, motosikletli çiftten herkese selam. Harika bir sabaha başladık. Şunu şuraya koyayım. Harika bir sabaha başladık. Neden? Çünkü bu görmüş olduğunuz depo üstü çantanın montajını ters yapmış yapan arkadaş veya yanlış yapmış. Şöyle göstereyim. Şu an bu şekilde biz çıkardık, söktük. Bu nalı diğer türlü takmış. Benzinliğe geldik. Ya bizim de hatamız var, kontrol etmeliydik. Açtık burayı, kapağı şöyle göstereyim. Yaptık şunu şöyle bir yaptık. Şurada kalıyor. Çünkü bu buradaydı. Tersti. Şu şöyleydi. Böyle kalıyor, açılmıyor. Allah dedik yani, uğraş dur. Allah'tan bunun alyanları yanımızdaydı. Buraları hemen söktük, ters yaptık, ayarladık ama bunun da ters çevirmemiz gerekti. Mekanizma da ters çevirdik. Buraya uyması için artık. Söktük, taktık, bir şeyler oldu. Şimdi gördüğünüz gibi olay bu. Yani bu normalde diğer türlü olacak da onu bir şekilde ayarlayacağız sonra.
Ama sen çok güzel bir başardın. Aferin sana.
Çok güzel başardım.
Çok güzel başardın.
Çok güzel başardım. Ha bir de diğer aksilik ne sabah? Şu kaskın pin şeyi, pinloğu şuradaki şeyinden kırıldı. Yani pinloğu tutan şey kırıldı. Sıfır kaskın şeyi. Bir aksilik de öyle oldu. Yani turun ilk günü aksiliklerdir gidiyor.
Bu zamana kadar bilmek mu vardı? Ready to race yani. Ready olsak da olmasak da Yoldayız senle baş başa. Ay. <laughs> Can sıkmıyoruz.
Neyse. Can sıkmıyoruz. İnşallah bu yapmaz. Getir ben şu havalandırmanı açayım.
Ha, havalandırmalarımı aç bana. Kask yeni olduğu için yerlerini de bilmiyorum.
Moral bozmak yok. Morali bozduk ama <laughs> toparlayacağız. Bu biraz ters olacak. Değişik böyle önü falan.
Hangi işimiz düz ki bu çanta düz olsun? Ay.
Aynen. Neyse bunu düzelteceğim. Bir Başak yükselen burcu olarak bu beni rahatsız ediyor ama çözeceğiz.
Çanta daha güzel oldu. Şurası takılmıyor eline.
Şimdi benzinimizi fullledik. Rota Tekirdağ. Havaya bakıyorum.
Hava açıldı.
Kötü.
Yağmur çiliyordu. Bu bahaneyle hava açıldı.
Yağmur çiliyordu. Bir şey oluyordu. Derken şimdi Tekirdağ'a doğru süreceğiz. Tekirdağ değil de ya Çanakkale'ye süreceğiz de işte Tekirdağ'dan geçeceğiz.
Zaten
Yağmurluklarımız üstümüzde. Telefonumuz cebimizde.
senin Google'ın açık.
Tamam, ben alırım rotayı. Navigasyonu ben alırım. Gördüğünüz gibi Ege turu başladı. Ege'nin dağlarına olan yolculuk başladı. Bize dua edin. Böyle iki aksilikle başladık. Başka aksilik olmasın inşallah diyelim. Ve yolda görüşürüz. Evet, İstanbul'dan an itibariyle çıkıyoruz. Biraz rüzgarlı hava. O yüzden şu an şurada biraz rotadan bahsedeyim. Şu an Çanakkale'ye gidiyoruz. Motosikletlerimizi güzelce yükledik. Şu an hiçbir sıkıntı görünmüyor <laughs> depozit çanta dışında. Bihter'in ya o kadar güzel duruyor ki maşallah yani. Paçasının açık olması dışında hiçbir sıkıntı yok şu an. Yapma yapma, otur kız otur. Şöyle bakın ona da yani bence güzel olmuş. Böyle yandaki çantaları, ne bileyim arkadaki çantaları böyle sırtında dayamış şeye. O <laughs> FC motorun şeyine. Aşkım sağa çek, bir sıkıntı var. Sağa çek bir tane. Orada riskli bir durum var. Onu bir hemen çözelim. Evet, gördüğünüz gibi iki motor birbirinizi kontrol etmenin faydalarını şu an burada görüyorsunuz. Gel bak, sana da göstereyim sıkıntıyı. İki motor yola çıkmanın faydaları. Bak bakalım sorunu bulabilecek misin şuradaki? Ne vardır?
Şey, ip aşağı yakın.
Evet. Şimdi bu şey yaparsa sıkıntı olur. Bunu bak gördün mü?
Tamam, ben hallediyorum bunu.
<laughs> Bunu şöyle sen onu fiyonk yap, şuraya sıkıştıralım.
Tamam, fiyonk yapacağım önce.
Evet, şu an problem solved. Mük. Çamur olmuşuz.
İyi ki temiz motorla çıktık ha.
Evet, ben de şunu biraz sıkayım. Bu çan. Bunu ben yan yapmışım biraz. Bunu da şuradan. Dur bir saniye, bir tane. Bunu ters yapmışım ben, o yüzden. Bunları buradan sıkacağız.
Onlar kadın işi arkadaş, erkekler. Hey bir de hiç sıkmamış akıllı.
Sıkmıştım aslında.
Ha.
Evet, şu an Hadi gidelim.
Hadi tekrar yola çıkıyoruz. <laughs>
Tekrar yola çık. Bakalım, bakalım bugün kaç kez duracağız. <laughs> Allah durdurmasın. Evet, şu an Tekirdağ üzerinden Çanakkale'ye geçeceğiz. Çanakkale'de nerede kalacağız? Hiçbir fikrimiz yok. Yani tam Bihter tarzı. Devam et hayatım, ben senden sonra çıkıyorum. Arkadan araba geliyor, dikkat. Bihter çamur atıyor. Yollar hala ıslak. Onun için seyir hızımızı biraz düşüreceğiz. Düşük tutacağız. Rüzgar da var. Çok da rahatsız etmeye gerek yok. Bu şekilde uslu uslu gideceğiz diye düşünüyorum. Yollardayız. Yani yol üzerinde, rota üzerinde böyle görülmeye değer güzel yerleri de sizlere göstermeden geçmemeyi düşünüyoruz. Mümkün mertebe sakin sakin, yavaş yavaş gittiğimiz bir tur olacak. Zaten dağ yollarına gireceğimizi söyledik. Ama Çanakkale'ye kadar biraz böyle gideceğiz. Bakalım hava durumuna göre, saat durumuna göre biraz geç kaldık. Bu bizi bir yarım saat 45 dakika geciktirdi. Hava durumuna göre, yol durumuna göre belki bu Uçmakdere üzerinden de yapabiliriz ama şu an zemin kötü, Uçmakdere biraz gereksiz gibi geliyor bana. Bilmiyorum bir tane düşünüyor ama yolda karar veriyor olacağız. Şimdi yola devam edelim. Gene ara ara sizlerle konuşur, görüşürüz. Öpüyoruz. Evet, bu arada şu an bir şey deniyoruz Bihter'le. Yola yeni çıktık. Ben tribi sıfırlamayı unutmuşum ama tribin kaç hayatım şu an? Trip 1. Şu an 99 kilometredir yoldayız. Benim şu an 4.3. 4.3'e indim ben. Sen? Ay. 4. <laughs> Ben şu an yaklaşık 100-120 kilometre arası ortalama hızlarda gidiyoruz Bihter'le birlikte. Ve 4.3 ve rodajda bir motosiklet olmasına rağmen şu an 4.3'e inmiş bulunmaktayım. Bihter de şu an 4.0'da. Benzin <laughs> bakalım ben Bihter'i yakalayabilecek miyim? Ya aslında 120'de bayağı gittik. O yüzden Bihter'in yakıtı biraz, yükleri de var. Bihter 6. deviri geçtiği için bana yetişebilmek adına biraz onun yakıt verisi arttı. Yakıt tüketimi arttı.
Ben de işte 4000-5000 devirde seyrettiğim için 4.3'lere kadar düştü. Yani uzun yolda aslında yüklü de gidiyorsanız yüksek cc biraz daha mantıklı olabiliyor. Tabii gene Bihter benden daha az yakıyor her halükarda ama şu an durum bu şekilde ve biz bu yakıtlarımızı da şeye kaydedeceğiz bu arada. Motorist uygulaması var ya, motorist uygulamasında bu yakıt tüketimlerine işte kilometresine, istasyonuna, hangi kilometrede kaç litre yakıt aldın, kaç litre yaktı hepsini kaydedebiliyorsun. Biz bu turun başından sonuna kadar yakıt tüketimlerini motorist uygulamasına kaydedeceğiz ki turun sonunda böyle kaç kilometrede ne yakmışız, kaç litre yakıt tüketmişiz, ne kadar para harcamışız, bunların hepsini takibinde yapabilelim. Bu şekilde yani yakıt challenge başlıyor her turda olduğu gibi. <laughs> Tek pompa iki motor falan devam ediyoruz gene Bihter'le. Öyle şu ana kadar güzel gidiyor. Tekirdağ'a girdik. Henüz kahvaltı etmedik ama iyi durumdayız. Kahveler şu an bizi tutuyor. Yağmurlu havayı geride bıraktık gibi ama hava sıcaklığı 10 derecelere kadar düştü bir ara. Rüzgar da çok fazlaydı. Hala var. Siz de alıyorsunuzdur sesi muhtemelen. Onun için çok fazla uzatmayayım. Çok rüzgar sesi gelmesin. Yani bir kahvaltı mekanına bir yerde kahvaltı ederken sohbet ediyor oluruz. Güzel gidiyor. Şu an her şey yolunda. <laughs> Evet, şu an yolda takipçilerimizle karşılaştık. Nasıl bir tesadüftür ya. Vallahi. Bu nasıl tesadüf ya? <laughs> Bu ne güzel tesadüf. Hoho.
Mesaj attım şimdi.
Abi yani
İhtimal yok da denk gelmemiz sürpriz.
ama çok güzel oldu valla.
Ne haber?
Murat abi ne haber, nasılsın?
İyi valla.
Ablacığım ne haber?
Dedim ki aa KTM geliyor.
Evet. <laughs> Merhaba. Çok güzel sürpriz oldu valla. Nasıl? Biz de
Arkadan aa dedim KTM geliyor. Sonra şu Ready to Race'i gördüm sabah.
Ben dedim ki o dedim ışıkta motorcular durmuş, arkalarında duracağım.
Hikayede gördüm.
Sen de bu tarafa gel.
iyi, süper. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi valla, ne olsun, siz ne yapıyorsunuz?
İyi valla.
Çanakkale.
Çanakkale siz?
Biz de Çanakkale.
Çanakkale. İyi gideriz buradan. Uf.
Ettik.
Biz etmedik ya. Biz bir yerde bir kahvaltı edeceğiz ama.
Yapmadınız mı?
Yok ya biz bir...
Tekirdağ'da yaparız diye.
Siz nerede mola vermeyi planlıyorsunuz?
Nasıl?
Molayı nerede vermeyi planlarsınız?
Valla biz normalde şeye gidecektik. Uçmakdere'ye gidecektik önce.
Hı hı.
Uçmakdere üzerinden Şarköy'den
Havadan dolayı şey yaptınız değil mi size?
Hava evet.
oradan devam edip çıkacağız. Öncesinde o zaman kahvaltı yapın. Beraber sürelim o zaman.
Tamam. Biz de öyle yapacaktık. Sonra baktık.
Hava yağmazsa Uçmakdere'ye gidelim dedik.
Gerek
Yağarsa
Yağarsa gitmeyeceğiz.
Yağmıyor.
Bizim de öyleydi.
gitmeyelim dedik.
ya biraz şey oldu. Hem böyle biraz daha sakin. Çünkü geç çıktık. Biraz sakin gidelim falan filan derken neyse. Merhaba diyeyim bu arada. <laughs> YouTube'dasınız.
Merhabalar.
Yayınlayabilir miyim?
Merhabalar.
Bu karşılaşmayı.
Tabii.
Evet.
Sorun yok.
Tamam. O zaman biraz daha gideriz biz.
Yolda istediğiniz yerde duralım. Yolda yiyin.
Tamam abi.
Oradan devam ederiz.
Hem bir sohbet ederiz.
Tamam. Biz durum...
O zamana kadar erken yaptık.
Ya evet, eşlik ederim.
Tamam, biraz o zaman ilerleyelim. Güzel güzel gideriz. İyi.
Çok güzel denk geldi.
Vallahi çok güzel.
Çok sevindim.
Bu arada burada bir 890 Adventure daha var. Gördüğünüz gibi abi bir şey diyeceğim.
Hı?
Siz bayağı kampa gidiyorsunuz o zaman.
Bizim orada şey var zaten, bir karavan var.
Karavana gidiyorsunuz.
İçinde yorganı, yastığı, her şey burada.
İnanılmaz bir şey ya. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> yani yükleme setup'ı müthiş ve Scrambler da böyle muazzam duruyor. Çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok tatlı duruyor. Güzel. Ama kazasız belasız gidelim o zaman. Hadi 4 motor olduk.
Hadi bakalım.
Devam ediyoruz. Bihter tam şey gibi, Robocop gibi değil mi ya? Baksana. Tank. <laughs> Dolu yağsa geçirmeyecek. <laughs> Devam ediyoruz. Ne haber? Ha? Ne haber? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Sen beni mi bekliyorsun sen? Güneybatı yönünde ilerlemeyeceğim. Evet. İlk mola yerimiz burada bir kahvaltı yeri oldu. Kahvaltımızı edelim. Sonra yola devam ederiz. Bihter'in iki diş gitmiş çoktan 4 litrede. Ben 4.3, 4.5'e çıktım buluşmadan sonra. Size şöyle KTM'leri göstereyim. Görüyorsunuz 3 KTM, bir Ducati. Ortalık alev alev, ortalık alev alev. Muazzam. Acıkmışsın.
Evet. Sabahın köründe çorba içebilenler like'a bassın. Yok ben Emre gibi yumurtacıyım diyenler <laughs> yorumlara bekliyoruz.
Ben burada biraz kahvaltıya girdim.
<laughs>
Yani bayağı bir kahvaltı oldu bu.
Evet.
Abi Bihter çorbadan başladı. Nasıldı ilk etap?
Hızlı ve çamurluydu. <laughs> Biraz fazla da yaktım ama şu an hava da açıldı. Zaten bu şekilde hesaplamıştık. Bu yüzden de dün çıkmamıştık yola. Hep birlikte böyle denk geldik, kahvaltı ediyoruz. O da çok güzel oldu.
Evet. Sen devam et. Ben seni izliyorum. Ye ye ye.
Yesene, soğuttun.
Ye, at ağzına. At at. Oh oh oh.
Hala Ramazanmış gibi hissediyorum. <laughs>
Sinekler çıkmış, yaz gelmiş.
Tespit.
Tespit edildi.
<laughs>
Yazın geldiğini sinekten anlıyorum. Ama harbiden öyle değil mi ya? Yani sinek yapışmaya başlıyorsa yaz gelmiştir. Tamam.
Ya da sen bütün kış uzun yol yapmamışsındır.
Kışın sinek yoktu ki.
Bilemezsin.
Oluyor mu kışın sinek?
Git seneye bak, dene.
Olmaz. Yorumlara yazın. Kışın sinek oluyor mu? <laughs>
<laughs>
Bu da yağmur yağarsa diye. Bu var ya, hayat kurtaran bir şey. Evde de bahsettik. Herhangi bir yağmur durumunda ya, Murat abi kullanıyor musunuz siz yağmur
Kamu
Kullanıyorum.
kaydedici? Muazzam değil mi ya?
Çok güzel, evet.
Böyle sağa sola akıyor, çok keyifli oluyor. Bu arada burada kahvaltımızı ettik. Sofra dağınık biraz. Masayı çok göstermeyelim ama birazdan Uçmakdere'ye doğru yola gideceğiz. Biz hiç gitmedik. Uçmakdere bugüne kadar yapmamış olmamız birer motorcu olarak garipsin.
Şş, burayı keseriz keseriz.
Kesme.
<laughs>
<laughs> Ama Murat abiler oradan daha önce geçmişler. Hatta Emel Hanım orada ufak bir tecrübe
Tecrübeleri var. <laughs>
Tecrübesi var.
yaşamış.
<laughs>
Umarım daha yenilerini yaşamayız diyerek biz kasklarımızı temizleyip son çaylarımızı içip Uçmakdere virajlarına doğru sizi götürüyoruz. Görüşürüz.
Dünden beri konuşamıyoruz.
Yoruldum artık. Ve işte geldik. Buradayız. Şu sarı çizgiler her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Bir yolda bu sarı çizgiler varsa o yol kalitelidir. Ve Uçmakdere'ye gelmedik de demeyiz. Ege'nin dağlarına gideceğiz dedik. Ege'nin dağlarına bir dağdan geçmeden gitmek olmazdı. Uçmakdere de bu rotanın tabii ki olmazsa olmazı. İlk dağ. Bu dağ. <laughs> Rotanın ilk dağındayız şu an. Rotajdaki motor. Evet, şöyle geliyorum. Hop. Küt. Murat abiyle Emel abla maşallah. Mevlana gibi yani yatıyor. Allah kaza bela vermesin. Mükemmel ya. Tabii burası biraz riskli. Yani biz ilk kez geliyoruz. Şimdi yolu tanımıyoruz ama arabalar da aktif olarak bu yolu kullanıyor. Hani Şile gibi değil. Dolayısıyla burada hatayı tolere etme olasılığı biraz daha az. Uf uf uf. Ne güzel viraj bu ya. Abo. <laughs> Derken ama bütün adrenalini yüklemiyor mu yol ya aşkım? Bakar mısınız ya, şu doğası bile yeter yani. Ya biz eskiden böyle gençlik zamanımızda, hala genciz de, daha genç zamanlarımızda böyle viraj dendi mi bir böyle bir kıpırdama gelirdi bize. Şu an artık biraz daha böyle dağ bayır ilgimizi çekse de bir viraja geldiğimizde yani abi <laughs> olmuyor ya. Bak şimdi şuradan şöyle gidesim var. Aa, çok güzelmiş ha. Ama bak yolu kaçırıyorum anlatacağım diye. Kara üçle de yatmazsın be.
Ya işte bak olay bu. Yani bir tarafta dağ, bir tarafta deniz, bir tarafta sarı şeritli güzel yollar. Bu arada Kara 3 beklemediğim bir performans veriyor <laughs> şu an bu yolda bana. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ya Adventure R diyorsun ama Adventure S gibi gidiyorsun şu an burada. Süper. Yer ıslak. Islakta dikkat. Tabii Kara 3 dedik ama ıslakta da dikkat etmek lazım dişli lastikle. Aman tanrım. Evet, burası bir fotoğraf noktası olarak şöyle değerlendireceğiz. Evet. Abi açamıyorum kaskı. Ne güzel yerlermiş ya. Biz niye gelmedik bugüne kadar buraya <laughs> diyoruz. 2 saattir onu konuşuyoruz. Abi muazzam bir yer ya. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Bihter'in Uçmakdere'ye bakışı ektedir. <laughs> Ay ben şöyle ineyim. Evet. O meşhur herkesin, her motorcunun, özellikle İstanbul bölgesinde yaşayan her motorcunun geldiği, hadi bir hafta sonu Uçmakdere yapalım dediği yer burası. Gördüğünüz gibi Marmara burada. Bakın buradan böyle gideceğiz. Oradan öyle daha devam edecek. Sonra şuralardan bir yerde ineceğiz. Şu taraf Çanakkale. Değil mi Murat abi? <laughs>
Çanakkale'ye çok var abi. Bu taraf Şarköy.
Daha çok var. Şarköy yani öyle gideceğiz yani daha var.
Evet, böyle de.
Evet, Murat abi kamera arkasında bize destek oluyor. Teşekkür ederiz ona. Böyle yanınızda birileriyle sürmenin keyfinin yanı sıra böyle kamerayı eline <laughs> vereceğiniz birilerinin olması da güzel oluyor diyerek bizi öncelikle bu rotaya soktuğunuz için kamera arkasındaki biraz onlarla da konuşacağız.
Harika.
Murat ve Emel çiftine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yollardan getirdiler bizi. Uçmakdere'yi görmüş olduk. Nasıl buldun? Önce Bihter anlatsın.
Ya çok güzel. Evet, şeritler biraz dar ama asfaltı güzel, doğası güzel. Bu tarafa doğru geçince de manzarası çok güzel.
Çok riskli yollar değil, çok yüksek hızla gitmediğiniz zaman gayet herkesin gelip deneyimleyebileceği virajlardı bence. Yolunuz düşerse muhakkak bu taraftan gitmelisiniz. Burada çay çorba içecek yerler de var zaten.
Evet, böyle güzel bir seyir alanı var. Ben dedim ki Murat abi bir seyir alanı bulursak duralım. Biz bir şöyle manzarayı izleyelim. Var mı öyle bir yer? Var kardeşim dedi. Bir yerde durduk, böyle arkamız sürekli böyle dönüyorum arkaya. Bunu da tutayım. Sürekli arkaya dönüyorum ama arkadaki manzarayı görüyorsunuz. Önümüzde ayrı bir manzara var burada.
Motorlarımız.
Motorlarımız zaten önümüzde, arkam.
<laughs>
Yani bir insan, bir motorcu daha fazla ne isteyebilir ki diyoruz. Ben de şunu eklemek istiyorum bu rota ile ilgili, bu yolla ilgili. Kesinlikle bu bölgeden geçecekseniz Çanakkale tarafına bu yolu kullanın. Ama kullanırken çok dikkatli olun. Çünkü arabalar, yollar dar, şile gibi değil.
Evet.
Bazen küçük küçük kayaçlar da gördüm, taşlar da gördüm.
Dar.
Dikkatli olmakta fayda var. Yani burada kara 3 demiyorsun, yatıyorsun, hiç fark etmiyor diyelim. Ve şimdi şöyle, ben ani şeyleri severim. Buyur abi.
Dıdıt.
Şunu alayım senden. Evet. Evet, Murat ve Emel çiftini yakından tanıyalım.
Ben Murat Naci Çoklu.
Ben de Emel Çoklu.
Siz böyle gördüğümüz gibi az önce iki bizim gibi motosikletli bir çiftsiniz aslında.
Evet, hobi olarak seviyoruz motosikletlerle yollarda olmayı.
Yani şu an siz de karavana gidiyorsunuz galiba.
Çanakkale'ye gidiyoruz. Kendi yerimiz var. Orada birkaç gün kafa dinlemeye gidiyoruz.
Çok iyi. Çok iyi.
Sizle de yolda denk geldik. Çok acayip güzel bir sürpriz oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Biz de takip ediyor musunuz aynı zamanda? Zaten uzun süredir az önce konuştuk.
Uzun zamandır takip ediyorduk. Çok iyi oldu. Bizim için büyük sürpriz oldu. Keyifle sürüyoruz. Çok keyifli.
Çok teşekkür ederiz.
Yetişemedik virajda yahu.
Vallahi bir gidiyorlar.
Üf.
Şu an anlatamam yani. Siz gördünüz ama harika kullanıyorsunuz.
Maşallah.
Sağ olun.
Muazzam sürüyorsunuz. Maşallah, Allah kaza bela vermesin
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hepimize
diyelim ve yollarda inşallah başka rotalarda görüşürüz.
İnşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. O zaman şöyle şuradan şöyle geçelim. Son kez sizi şu manzara eşliğinde
Harika değil mi?
rota devam ediyor. Amcamız motorcu. Harika. Moladayız ve Bihter'in... <laughs> Sen çene açılır kaskı bunun için mi aldın?
Evet.
Bu böyle oturup çayını yudumlamak için mi? Bir şey demiyorum. Sana hiçbir şey demiyorum. Dur bakayım şöyle, manzara güzel oldu. Aynen. Hadi gidelim hadi.
Evet. Tekirdağ Uçmakdere'den sonra köy yollarında karşımıza çıkan Corvette. <laughs> Yani abi bu yol için biraz fazla spor değil mi ya? Şu an geçmeye şey yapamıyoruz. Ayıp olur geçersek. Üf, sese bak. Aşkım ayıp olmazsa geçelim beyefendi. Bunun altı çarpar bu yollarda ha. Yol veriyor, geçme. Geç. Traktör gibi. Corvette'li olsan KTM geçer bebeğim. <laughs> Bir Corvette'sin ama. Sağ olsun. Neyse çok şekil yapmayalım. Düz yolda görmesin bizi. Kaç kaç kaç. <laughs> Burada insanın ömrü uzar arkadaş. Bihter 2 saattir her gördüğü yerde ben burada yaşayacağım diyor. Ya ama gerçekten öyle yani. Ömür uzatan yerlerden geçiyoruz şu an. Yani mutlaka Tekirdağ, Çanakkale'ye İstanbul'dan yol alacaksanız Uçmakdere üzerinden geçin. Yani iyi ki bu yola girmişiz. Orada düz otobandan girmektense zaten mantık bu ya. Böyle olmalı ya. Bir motorcu ruhunu taşıyorsa, ruhuyla sürüyorsa böyle yollardan gitmeli. Hatta daha da ötesine gitmeli. Bakalım biz daha ötesine gidecek miyiz? Gelibolu soldan diyor. Şuradan. Evet. Şimdi Tekirdağ'ı geride bıraktık. Tamamen Şarköy'den de çıktık. Şu an rota Gelibolu, Çanakkale. İleride motorcu arkadaşlar durmuş. Bakarken yoldan çıkmamak lazım tabii. Duramıyorum. <laughs> Çok güzel.
Toprağı görünce girdin.